Merhaba arkadaşlar, ben Serdar Usta, kanalıma hoş geldiniz. Sizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımda sizlerle birlikte bugün arkadaşlar tavan ve duvarlarda bulunan küf lekesini nasıl giderilir, onunla ilgili size ayrıntılı bir video paylaşacağım arkadaşlar. Benim genelde kullandığım İsonem e, M S seksen iki küf boyasıdır arkadaşlar. Bu, bu boyayı severek kullanırım. E, gerçekten kesin çözüm. Sürüyorsunuz, iki kat uyguluyorsunuz. Ondan sonra hangi rengi vuracaksanız e, o rengi vurup bir daha orada küf rengini ya da leke bulamıyorsunuz arkadaşlar. Sürekli kullanıyorum. Sizlere şiddetle tavsiye ediyorum. Videomu başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Hadi iyi seyirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim sürekli kullandığım İsonem M S seksen iki küf boyasını, küf ve leke boyasını hemen açıyoruz arkadaşlar. Boşaltıyoruz kovanın içine arkadaşlar. Fırça yardımıyla güzelce boşaltıyoruz arkadaşlar. Ben bunu bir kilosuna elli dokuz lira para verdim arkadaşlar. Şu anki fiyatı iki bin yirmi bir Ağustos fiyatı arkadaşlar. Ya bunu yerine göre, marketlerine göre, işte hırdavatçılarına göre fiyatları değişebilir. İstanbul için yakınsa Türkmenler var. Türkmenler Yapı Market. İnternette de zaten adres her şey yazıyor. Girebilirsiniz. Oradan bulabilirsiniz. Bütün ürünler de orada ucuzdur arkadaşlar. Tavsiye ederiz. Boşalttılar arkadaşlar. Bunun içine herhangi tiner ya da benzeri ya da su, herhangi hiçbir şey katmıyoruz arkadaşlar. Tamamen e, bu şekilde rulomuzla beraber e, duvarın e, güzelce dibine sürte sürte uyguluyoruz arkadaşlar. Hadi gelin duvar uygulamaya başlayalım.